Bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla dil okulunda verilen eğitim, dil eğitimi fena değil. Öğrenciler ya da buraya gelen gençler genel olarak memnunlar. Şunu düşünüyorsanız işte Dubai'ye giderim, dil okuluna giderim, eğitimimi alırım, çıkarım, günlük hayatta da pratiğimi yaparım. Günlük hayattaki pratiklerle dilinizi çok fazla geliştiremeyebilirsiniz Dubai'de. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de burada Dubai'de ana dili İngilizce olan insan sayısı çok az. Yani Amerika'ya gidip İngiltere'ye gidip dil eğitimi almak gibi değil burada dil eğitimi almak. Yani burada yaşayanlar biliyordur. Dil eğitimi alıp geri dönmüş olanlar da biliyordur. Gündelik hayatta konuştuğunuz İngilizce seviyesi çok düşük. Yani bazen gerçekten beden diliyle anlaşıyorsunuz insanlarla. Yani onu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Dil okuluna giderim, dilimi öğrenirim, tamam ama geliştiririm, o soru işareti. Gündelik hayatta karşınıza çıkan İngilizce konuşacağınız insanların İngilizceleri sizden iyi olmayacaktır. Onu söyleyeyim. O yüzden hani konuşup geliştirme şansınız çok fazla yok. Kurumsal bir firmada çalışıyorsanız belki dilinizi geliştirirsiniz.